Benim ismime babam 1943'te ölmüş, bana Yetim Hüseyin diller, Yetim Hüseyin. Yetim Hüseyin diller.
Yetim Hüseyin.
Ben bu mesleğin haricinde bir iş yapmadım. 4 tane gelin aldım, 4 tane evlatlarımı yetiştirdim. Hep iş sahibi oldular. Bu mesleğin sayesinde.
Peki Hüseyin amca, şimdiki bu hiçbir işte tırık tutturmayan, sürekli bir işten bir işe girip çıkanlara söyleyeceğin ne var?
Ha.
50 yıl boyunca bu sanatı yapıp 50 yıl boyunca bu sanatı yapmana rağmen hala hevesini alamayıp büyük bir iştahla yaptığın bu meslek için ne söyleyebilirsin?
70 yaşıma kadar bir defa doktora gitmedim. Çünkü neden? Bu meslek spor mesleği, spor. Vücut tamamen her tarafını çalışıyor. 70 yaşıma kadar doktora gitmedim. 70 yaşından sonra gittim doktora. Şükürler olsun doktorlarımıza kötü demiyorum.
Evet.
Yalnız geçmez hapse. Bu meslekte. İlalem ne dese ben şimdi 70 yaşında işi bıraktığımdan benim Büyüram'da benim bu dükkanda çalışıyor Büyüram'da. Yani o kadar daha da merakım var yani. Daha da merak.
Evet. Bu attığımız nedir şu attığım?
Şimdi nişadır, nişadır.
Nişadır, meşhur nişadır bu mu?
Ha meşhur nişadır bu. Bu kabı yani bakırı yumuşatıyor, yumuşatıyor yani.
Evet.
Bak kabı yumuşatıyor.
O bildiğimiz
Sonra bir de kalayı eritiyor, kalayı eritiyor, duru haline getiriyor.
Evet.
Esas kalayı tutturan bu nişadır. Şimdi bunu, bu pamuğu böyle aldım mıydı? Şimdi geri çekiyorum. Ne yaptı? Burası sıcak.
Evet.
Pamuğu biraz yakmış oluyor. Bu yanı burada taşa sürttü müydü? Burada kalıyor, temizleniyor. Bu mübarek de temizliği şeyi bu bakımdan pisliği kat diye kabul etmiyor. Bak şimdi bunu, bu kalayı bir kısım toprağın içine koy. Kendini ayır oradan. Yani toprağa karışmasın. Çek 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 çek.
Evet.
Şükürler olsun ya Rabbi.
Denizin kıyısında kalayladım kazanı. Denizin kıyısında kalayladım kazanı. Kız ben senin yüzünden tutmadım Ramazan.
Atma baba, atma. Şimdi atmana gerek yok.
Kız ben senin yüzünden tutmadım Ramazan.
Isınsın.
Çıkma dağın başına, dumana karışıyorsun. Çıkma dağın başına, dumana karışıyorsun. Kalk gidelim sevdim, sen bana yakın.
YouTube'a atacağım, bunu paylaşacağım.
8 yaşımdan beri bu işi yapıyorum.
Gençlere söyle, gençlere.
Hiç bu işi yaparım.
8 yaşından beri. Yaş kaç amca?
Yaş 70.
Yaş 70 ama
5 tane usta yetiştirdim. Biri de bu işi başaramadı. Hep bıraktılar. Çünkü zor bir meslek.
Çocuklarım hariç de, çocuklarım da yapıyor.
Kendi çocuklarım hariç, hatta takımlarını bile alıverdim. Takımla hep kaldı köylerde, çürüdü gitti onu bunu.
sizce de çelik tencere icat oldu, kalaycılık bitti mi?
Şimdi şu an bu mesleğin son ustası benim bu oğlan çocuğu. Ben de bıraktım zaten.
Bak baba bir şey soruyor baba.
Heh, bitmedi kalaycılık.
Kalaycılık sanatına siz ne kadar ömür tanıyorsunuz? Yani ne kadar daha devam eder kalay işi?
Bu kalay işi benim tahminime göre bu kalay işi daha 20 sene daha gider ama sebat eden usta bulunmaz.
Evet.
20 sene daha gider.
Anladım. O zaman
Kalay ustası bulundu.
Sebat eden insan bulunmaz.
anladım.
Bu meslek sebatı sever, sebat.
Köydekiler ne kadar çabuk şehre inerse bu sanatta o kadar biter. Çünkü sadece köyde yaşayan insanlar kalay yaptırıyor.
Tabii, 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 tabii. Ama
Antikaya döndü yani süse döndü.
sana şunu söyleyeyim.
Baba şimdi baba
Şimdi şu tava kalayla dursun 10 sene gider. 10 tane alemyon alırsın, 10 senede o 10 alemyonu bu tavanın kalayı eskidi. Yine bu geride kalan bu tava 500 sene daha sağ ömür biçer, hizmet eder. O da işte 10 senede bir kalayla durmayacaksın 10 senede.
şimdi kalay işi ben İstanbul'dan gelmiş köyüne.
Yani
Bakıyor şimdi köyde ne varmış? Ha bu annemden kaldı bana. O babamdan kaldı. Şimdi bunları yaptırıyor vatandaş artık. Kullanma amaçlı değil bu tip şeyleri. Bunları nostalji olarak babamın hatırası, annemin hatırası diye saklıyorlar.
Evet.
Yani kullanma şeyi yok. Bu bakır, kazan, tava gibi şeyler elde kaldı. Bunlar da ürün zamanı kullanılıyor genelde.
Çok.
Peki hep şey söylüyorlar. Diyorlar ki yani bakır yani kalay insan sağlığına zarar veriyor.
Bak.
Onun için çelik tencere daha zararsız.
O çelik tencere alamıyor. O firmaların zamanında ilk çıktığı zaman bakırı kötüleme, reyting uğruna yaptıkları şeyler. Şimdi bugün 30 yaşı altı bu işleri bilmez. Ben 42 yaşındayım.
Hı hı.
30 yaşındaki çocuğa sor bakırı bilmez şimdi gençler.
Bilmiyor değil mi?
Bilmez genelde. Yıllardan beri bizim padişahlarımız Osmanlı dönemindeki sofralar, yemekler, tabaklar yani bugün hep bakırdı. Yani bugün mü zararlı oldu bakır?
Peki.
Bakır nasıl zararlı olur? Bakırı kalaysız kullanırsan zararlı olur.
Hı hı.
Bakır kalaylı kullandığın sürece o sağlıktır.
10 sene gider. Şunun kalayı 10 sene gider.
Ona da demire ihtiyaç var yani. Demire ihtiyaç var.
10 sene gider.
Şimdi ilk zaman alüminyum çıktı, bakırı kötülediler. Alüminyum şimdi ne yaptı? Tam kanserojik alüminyum. En tehlikesi alüminyum ona kalırsa. Çelik yine ona istinaden biraz daha şey.
Peki bir kalaylı bir kabın, bir tencerenin ne kadar süre şeye ihtiyacı var, kalaya ihtiyacı, ne kadar sonra kalay yaptırması gerekiyor?
Evet. Şöyle izah edeyim. Mesela şu tencere, yoğurt tenceresi bu kalaylanacak. Şu gördüğünüz tencere bugün en az 10 senedir kalay görmemiş. 10 senedir. Ama şu anda dahi onu kullanabilir. Ne olmuş? Bak şurada bir bakırı çıkmış gözüken. Bu sararma bakırı çıktı anlamına gelmiyor.
Hı.
O yemeğin sarısı kullanmaya da bağlı. Tabii o ürünü. Şunu en az kalaylattığı zaman düzgün bir şekilde kullanırsa 3-5 sene rahat kalay istemez. Hadi senden 3 sene.
İstemiyor. 3 sene.
Yani 3 senede bir daha ben garanti.
Peki bazı büyük ün yapmış restoranlar hala bakır kaplarda yapıyorlar yemeklerini. Bazı özellikle Osmanlı mutfağı denilen yerlerde bu tarz şeylerle yapıyorlar. Yemek daha mı lezzetli?
Zaten bakırın geçmişi zaten Osmanlı çok eski bir tarihi var zaten bakırın da. Tabii illaki lezzetli olur, sıcak tutar. Bugün ortalama şey yapıyorlar, lokantalarda öyle ürün yapıyorlar mesela yemekleri onu attırıyor, o sıcak tutuyor onu. Bir anda soğutmuyor.
Soğutmuyor. Ha, ondan dolayı.
Soğutmuyor. Tabii bir de kalay olduğu zaman zaten ayrı bir nostalji görünümü var. Sağlık yönden gene.
Evet.
Bugün şunda adam ürün yapacak. Mesela kiren bekmezi yapacak. Kuşburnu bekmezi yapacak şu bakır tavada.
Evet.
Yani şundan yaptığın ürünle alüminyum tavada yaptığın ürün farklıdır.
Bak.
Sağ olun.
70 senedir bu işte uğraşıyorum. Havesim geçmedi yani. Geçmedi havesim. O kadar 70 yaşındayım.
Kaç sene?
Hadi 20'sini bırak. 20'sini askerliğin çocukluğunu bırak.
50.
50 senedir bu işi yapıyorum. İnan ki daha hevesim geçmedi. Geçmedi hevesim. O kadar sonra fakir mesleğiydi bu meslek. Şimdi bir kilo kalayla 5 haneli bir köye git. O köye hatta harman makinesi gitmez. Sen omzuna al körüğünü varırsın. Orada 5-6 haneden 6 aylık yiyeceğini alıp çıkarsın kaşa. O kadar kutsal bir meslek.
Ama tabii köylerde bitti şimdi. Eski düzen yok, eski düzen yok.
Çok severim ben, çok.
Bitti yani köyler.
Ömrüm.
Fakir mesleği derken
Fakir mesleği demek sermayesi az, sırtına aldı mıydı görüntü, bir körük işte.
tamamen el sanatına dayalı bir meslek.
El sanatına dayalı bir meslek. Sonra bir fazla bir tamirin şu bu yok. Kayadan aşağı yuvarlanmaz körük.
Ramazan Çilik.
Ne?
İşte.
Sen kaç yıl oldu bu mesleği?
Ben babam o zaman işte sanatta para var dedi. Ben dedim okuyacağım. İlkokulda beni bir aldı. Köylere bir çıktık babamla. 4 ay sonra kasabaya geldik Durağan'a ilçemize. Bir geldi merkez okula yazılmış devam. Bizim velhasıl kader şeyimiz, ekmeğimiz buradanmış nasibimiz. Ama memnunum, severek yapıyorum.
Evet.
Sonuçta para kazanıyoruz. Sigortamızı ödüyoruz. Benim babam bu meslekten 4 tane kardeşimi okuttu.
Ya.
Bir tane kardeşim var öğretmen, bir tanesi dışarıda. Abimle biz bu mesleğin yanında yan işler yapıyoruz tabii. Demlik tamiri, soba filan. Ben de 42 yaşındayım işte. İlkokul 5'ten beri bu işin içindeyim. Bakırım, kalay.
Peki ilgimi çekti. Yani bir çıkıyordunuz kalaya işe 4 ay 4.
Şimdi tabii. Öyle mi? O babamın bir sene gelmediği zaman oldu buraya. Şimdi babam bir köye gittiği zaman o zamanlara bakır çoktu. Ben biraz babamla gezdim o zaman köylerde. Her evde bakır vardı. Herkes yaptırırdı zaten. Babam en az bir köye gittiği zaman kalaycılar 10 sene sonra gelir bir köye. En az 10 sene. Veya 7 sene kesin. O köye tekrar geldiğimizde veya geldiklerinde bakırdan kimseyi zehirlenmiş diye duymadık hiç. Bu bir ispatıdır bunun yani.
Evet.
Ha şimdi teknoloji geliştiğinden dolayı televizyon reklamları hepsi Her şeyin taklidine kaçtı yani. Dedim ya eskiden işte bir çıktığı zaman köylere zaten bir körü, bir iki tane çökücü tokma, demin dedi ya fakir mesleği. Yani sermayesi belki az bir olan iş ama çok emekli bir iş, çilesi çok.
Evet.
Çok çileli bir iş. Babam çıktığı zaman bir sene, bir buçuk sene ben gelmediğini çok iyi hatırlıyorum yani. Ondan sonra gurbette, köylerde, şehirde o zaman bir ufacık kasabada belki 6-7 tane kalaycı vardı.
Evet.
Pasta çok azdı yani, herkese şey etmiyordu, köylere giderlerdi o zaman babamlar.
Evet.
Köylerde vatandaşın işini yapardı, işlerini. Bir malzemesi bittiği zaman kalay almaya gelirse gelir. Samsun'a veya İstanbul'a. Böyle bir meslek. Çok zevkli. Sağlık yani şu bu, bak şimdiki hali bu. Bu şartlarda bunu kullandığı sürece hiçbir şey olmaz.
Evet.
O kömürün ateşin sarısı ister istemez buna siniyor, onu silecek şimdi babam.
Şimdi bu görmüş olduğun tava 500 sene hizmet eder bir eve. 500 sene, 500. 500 sene. Fakat kalayından korkusuna vatandaş bunları zaten anası babası almış, değerini bilmiyor. Çoluk çocuk bize sigara parasına satıyor bunlar.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bu sarılığını aldık. Bu desen yani bunlar çok önemli bir şey değil de.
Kalay çıktı anlamına gelmez.
Şimdi bu kullanır vaziyete geldi. Bu şekilde
Kalay çıktı mı
Evet.
pilav tavası. Düğünlerde pilav. Ekşi, bekmez, çiren, kuşburnu artık ürün
sararır diyeceğiz.
bu şekilde kullanacaklar.
Evet.
Şimdi bu mesleğin zaten bu kasabada benim bildiğim, babam daha iyi bilir belki de 7-8 tane kalaycı vardı.
Yalnız kalay var mı?
En son usta biziz. Babam zaten bıraktı artık. Rahatsızlandı. Şu anda ben yürütüyorum. Ben de yalnız olmaz zaten. Şu benim yeğenim oluyor. Kendisi üniversite okuyor. Okul tatili olduğu için burada işleri biraz ben buna şey yaptım, alıştırdım. Şu anda yardım ediyor. Yani yalnız yapma şansın yok bu işi. Çok.
Hangi üniversite, hangi bölüm?
Mekatronik. Mekatronik. Mekatronik.
Ha, mekanik elektronik.
Elektrik, elektronik.
Elektrik elektronik. Evet. Şimdi sen son durağının son kalaycı ustası.
Son Durağan'da değil yani bu civarda. Boyabat, Durağan, Sinop, Hanönü, Taşköprü, ne bileyim Çorum mesela. Çorum'da gazetede okudum. Devamlı gidip geliyorum orada bakırcılarla. Bunlara Çorum'da yapılıyor bunlar.
Hı hı.
Ustalar el emeğiyle yapıyor bunları. Şunu yapan 3-4 tane usta kaldı. Şimdi gazetede okuduydum. Geçen sordum hakikaten orada şeyde Bedesten'de sanayide gezerken hep böyle yapan insanlar babam gibi insanlar. Yaşlı insanlar. Yani çekiçlerinden, tokmaklarından ayrı bir renk, müzik sesi gibi.
Evet.
Yani 3 tane kalaycı kalmış, 4-5 tane 6 tane kalaycı şey kalmış, bakırcı kalmış. Yani bakırcı ayrıdır, kalaycı ayrıdır. Bakırcı bunları işleyen yapan.
O da bit. O sanat da bitti diyorsun.
O evet.
Bakır.
Yani tabii zamanla artık biz son ustayız.
Evet.
Ha ne oluyor? Biz bunları yaşatıyoruz. Yani kalaycı olduğu sürece bu iş bitmez.
Bakır yapmışsın, kalaycı lazım.
Ne mesaj vermek istersin? Son kalaycı ustası, bir usta, bir zanaatkar olarak mesajını alalım.
Şimdi sanata zaten değer veren yok. Gençlerimiz şimdi sanat dedi mi yani hiçbir genci ben burada gel şurada bu işleri yapalım alıştırayım diye arasam dahi bulamıyorsun kimseyi. Zor alışmış şimdi. 3 milyon 5 milyon babasından aldığı zaman ya internete gidiyor akşam ediyor. Hazır olacak. Hep okuyacağım, hep okuyacağım. Okuyorsun, liseyi bitiriyorsun. Devlet bana iş vermiyor. Devlet her okuyan iş bilemez ki. Herkes bir iş yapacak. Bu işi ben yapmasam bitecek. Bu da iş mesela. Ben bundan evimi aldım, köyümü aldım. Geçinip gidiyorum ha. Çocuğumu okutacağım inşallah. Yani ben de yaptırmayacağım ona bir şey. Size bitiyorsun. Bittiği için yani. Bu meslek.
Evet.
Gençler biraz yani şey olmalı. Artık aktif olmalı. Yani iş beğenmiyor. Öyle masa başında iş hemen daha armut piş ağzıma düş muhabbetinde gençler. Yani herkes beni şey etmesin, yadırgamasın bu gençler de.
Yok, yadırgayacak bir şey yok. Yani diyorsunuz ki gençler doğruları görsün.
Yani doğrular bunlar. Doğruları görmek lazım. Herkes öğretmen olacaksa, herkes astsubay olacaksa o zaman bu ürünü, sanatı kim yapacak? Yani çiftçiliği kim yapacak?
Evet.